Kuzey Amerika'nın doğu sahili herhangi bir yaz akşamından farksız görünüyor. Ama bu akşam özel. Yer altında geçen on yedi yılın ardından hareketlenen bir şeyler var. on yedi yıl Ağustos böceğinin larvaları sabırla beklediler. Ve şimdi zombiler gibi toprak altından çıkarak en yakın ağaca giderek tırmanmaya başlıyorlar. Başlangıçta sadece binlercesi var ama kısa süre içinde milyarlarcası ormanı kaplayacak. Gezegenimizin en büyük böcek hareketi başlıyor. Üst dalları işgal ediyor ve bu yükseklerde dış iskeletlerinden kurtularak kanatlı yetişkin biçimlerine kavuşuyorlar. Önce beyaz ve yumuşak oluyorlar ama dönüşümü tamamlamak için şafağa kadar vakitleri var. on yedi yıllık bir yokluktan sonra orman Ağustos böceği doluyor. Yetişkinler sakardır ve yenmeye müsaittir. Kapan kaplumbağalar ve ormanın diğer sakinleri için bu, hayatları boyunca bir kez görme şansına erişecekleri bir ziyafettir ve fırsat varken tıka basa yerler. Bolluğun böylesi görülmemiştir. Ağustos böceklerinin hiçbir savunması yok. Saldırganlara kendilerini adeta gümüş tepside sunuyorlar. Böcek akını öyle kesintisiz ve güçlüdür ki bir süre sonra tüm avcılar patlayana kadar doyar.
Ama Ağustos böcekleri gelmeye devam eder. Avcılar çekildiği için kalanlar amaçlarına ulaşır. Çiftleştikten sonra yumurtlayan yetişkinin görevi tamamlanmıştır. Birkaç gün içinde hepsi ölecek ve orman yeniden sessizleşecek. Ve Ağustos böceklerinin sesi bir on yedi yıl daha duyulmayacak. Avcı hayvanları doyuran Ağustos böcekleri bu kez ormanın kendisine son bir armağan daha bırakır. Bir neslin bedenindeki besinler aynı anda toprağa döner ve ağaçların büyümesinde belirgin bir canlanma olur. Bu, tabiatta tek dozda verilen belki de en yüksek gübre miktarıdır.